Bom dia a todos. Herkese iyi günler. Ee, aşağı yukarı iki ay oldu Rest, Çin restoranına gelip bir açık büfe yemek yemedim. Şimdi bunu bu sefer de tekrardan deniyorum. Ee, eu vou bu videomda Türkçe ve Portekizce konuşacağım. Eu vou falar turco e português um pouco. Eu já meu prato para entrar de peixe, camarão, legume, abrico verde. Depois, depois vou continuar. Para entrar só isso, depois vou continuar. Tem eh, sushi, mas é sushi eu, eu não, eu não vou tentar agora, depois vou sushi. Sushi falan yemek yemeyeceğim şimdi. Biraz daha sonra denerim. Şimdi balıkları buradan alıyoruz. Bu çiğleri mesela. Şurada mutfak var. Orada hemen hazır e, pişiriyorlar. A gente pega aqui eh, frutas da mar, mar. De aqui ali cozinha tem eh, grelhado. Então hoje a primeira vez que eu comida de restaurante chinesa, buffet voluntário, eu falei só turco. Agora falo, vou falar turco, português também. Aqui também pegamos carne, os frango, ali tem grelhado. Mas para entrada só para atualmente tomato, ovo, peixe, legume, eh, camarão e calamar. Evet, arkadaşla beraber yemeğe başladık. Bayan geldi, Çinli bayan. Bonjour. Evet, ben bunu aldım. Aydın sen ne aldın? Isıttın mı onları? Meu amigo tem peixe salmão grelhado, eh, peixe, patato e ovo para entrar. Agora, e, ne alalım şimdi? Şu, evet, evet yemek yemeye devam ediyoruz. Yani ilk etapta açılışı. Eh, excusez-moi, on peut prendre un coca, s'il vous plaît?
Un coca?
Un coca, oui. Sen, sen ne? Canet, Canet.
Ou un grand bouteille? Canette.
Canet sen mi? Perrier. Bir de un Perrier, s'il vous plaît.
Perrier.
Ouais. Merci. Un coca, un Perrier.
Şimdi yavaş yavaş salon dolmaya başladı. E, poco poco salão começa completo. E, vai começa camarão, camarão, e, peixe, e, legume para entrar. İlk tabağımıza başladık. Hadi bakalım devamı nasıl gelecek bekliyor, şey yapacağız, göreceğiz.
Vatandaş iki kilo somon balığı yiyor.
Somon kaç lira?
Somon balığının kilosu dışarıda otuz lira, vatandaş iki kilo yiyor diyor.
Ha. <laughs> Yani pahalı da işte
Gerçekten pahalı bu. Ya, biz de bundan iki kilo yiyorsun da ayıp olur biliyor musun kızarttın diye.
ve acısını çıkaracağız. Biz de on beş euro veriyoruz. O acısını çıkaracağız tabii. Sen somon balığı yiyorsun. Ben de dil balığı. Sen somon yiyorsun, ben de dil. Dil balığı. Evet, ilk tabağı bitirdim. Fazla gördüğünüz gibi israf etmeden hepsini yedim. Ben birinciyi bitirdim Aydın. Sende durumlar nasıl? Sen de bitirdin ha? Şimdi ikinci tabağa geçsem bu sefer de karides mut, o mutfakta şeyde orada karidesi ızgara yaptıracağım. Sushi yesek mi acaba ya? Devamlı kafama takılıyor ama boş ver, bozmayalım mı diye. Ha, laisse tomber. Eu quero sushi, mas après eu pensei que après vai fazer mal para meu estômago, então de, eu deixo. Agora alalım. Şimdi bunlardan çiğlerinden alıp e, orada e, mutfakta pişireceğiz. Eu vou pegar agora camarão para fazer cozinha. Esta fresco. Camarão. Karidesi aldık. Şimdi mutfağa götürüyoruz. Bonjour. Bonjour. Euh, sauce, sauce piquante, s'il vous plaît. Açıyor şimdi, kızartıyor. Önce haşlıyor. İyice haşlandıktan sonra primeiro a, como água quente, ben ben fazenda depois Sos pikanını koyacağım. Ve e, chinesas. Salon assim. İyice süzdürüyor. Şimdi acısından koyuyor. Ay soğanla şeyi koymayı unuttuk ya. Biberini, o şey, yeşilliklerini koymayı unuttuk. Neyse. Eu esqueci de colocar de legume, cenoura, mas tudo bem. Bir daha yaparız. Bu sefer soğanlı yaparız. Önce bir yiyelim de şunu. Güzel. Adam şovunu da yapıyor valla. Okey. Merci ya. Evet, evet. Güzel karidesleri güzel pişirdi. Şovunu da yaptı. Ya, good. Sen ne yaptın? Bitirdin mi? Bitti mi senin bir tabak?
E getireceğim.
Sayacağım kaç tabak oldu bakalım, on tabağa gidecek miyiz? Eh, agora primeiro te, prato finito, segunda prato como camarão, legume, tomate, eh, ovo. Birinci tabağı bitirdik, ikinci tabağa geçtik. Onda da ekseriyetle karides kızartması yaptım. Üzerine de, de domates ve yeşil fasulye koydum. Şimdi ikinci tabağı da bitirdikten sonra sıradakine bakacağız. Evet, e, salonda bu arada tamamen dolmaya başladı. Biraz da yerken kendimi göstereyim şöyle. Nerede? Ya şimdi hem video çekeyim hem yiyeyim, biraz zor oluyor hakikaten ya. Şunu... Bak, karidesler hakikaten güzel ya. Bir tane daha alayım da. Güzel.
Evet. Ben neyse ikinci tabağı bitireyim, sonra üçüncü tabağa geçerken yine çekeyim. Evet, karidesi e, bitirmeye yarıladık şu anda. Birazdan biter o da. Eu fiz metade já prato, já comi de metade. Daqui a pouco vou terminar. Eu vou começar a mona carne, frango e outra coisa.
Bu da getirdim.
Sen ne yedin, aldın? O ne ya? Gene mi patates?
Bu yedi yüz çeşit doldurmuş ya.
Ponda patato tut.
Taze fasulye, yeşil fasulye, balık köftesi.
O ne?
Bunu biliyorum.
İçinde bunun
Bu balık, bu balık köftesi bu.
balık köftesi mi? Domuz momuz olmasın?
Balık herhalde öyle. Ben e, bakacağım bak.
Allah.
Ben ilk defa aldım yani.
Ya,
Ya, e, salatanın dizilişine baksana.
ne balığın yanında mıydı o?
He?
Balığın yanında mıydı?
Ya bunu bilmiyorum. Bunu aldım bilmiyorum. Domuzsa e, atarım ya. Sen biliyor musun bunu?
Ben bilmiyorum. Bir aç içine bak bakayım.
He? Bu kızarma, kızartma yerinden aldım bunu.
Bilmediğin şeyi ne alıyorsun?
Bilmiyorum. Bir tane aldım koydum yani.
Neyse al yersin.
Bilirsem çekersin değil mi?
Tamam ya öyle değil. Aydın, Eskişehir'e Aydın, şimdi Çinli yemeği yiyecek.
Yapabilirsem çekersin.
Çinli.
Yok.
Dene bakalım.
Bize göre değil bu.
Ha, ellerini bir dene dene.
Bize göre değil bu. Şuraya şey koyacağım. Bize böyle. Yok.
<laughs> Bilmediğin şeyleri ne eli?
Bir deneme koyacağım. Bu elim sakat olmasa yaparım. Solağım ya.
Elden değil o, onun tecrübesi lazım.
Bu elim sakat da aslında bu, bu elle yaparım da elim sakat.
Ha, reston ver.
Yok yapamıyorum <laughs> ben. E, yine şeye dönem ben.
<laughs> Çatala dön, medeniyete geri dön. Evet, ikinci tabağımı da karides tabağımı da bitirdim. Sa hiçbir israf yapmadan, bu benim için çok önemli. Yani tabakta yiyeceğim kadar alıyorum. Ye, aldığımı da tamamen silip süpürüyorum. Eu termino segunda prato de camarão sem gastar nada. É importante por mim porque eu não gosto de gastar de nada comida. Ben daha ikinciye geçtim. İkinciyi bitirdim. Sen de daha bir de yavaş yavaş gidiyorsun hala. Şimdi balık balık işi bitti. Etlere geçiyoruz. Evet, şimdi etlere geçelim. Buradan tabağımızı alalım. Bu frango.
Olduğu gibi alalım. Var. Muito frango. Hoje eu não vou comer com a carne, eu acho que não é muito novo. Bu kara etler biraz eski gibi görünüyor. O yüzden almayacağım. Canım da istemiyor zaten. Şunu merak ettim. Acaba bu ne olabilir? Kaşar peynirli etli mi bu? Karışık bir şey mi? Alsam onu kızartsam, kaşarını mı eritsem, etini mi? Karışık bir şey. Boş ver. Aqui é carne como queijo, mas não sei como ele usa grelhado. Bu balıklar e, balıklardan yesek mi? E, somon alsam biraz. Somonu somon. Bunları gerek yok. Şuradan onları üzerine sonradan ekleme yaparım. Vou comer depois queijo quando eu grelhado. Grelhado. Şu domatesleri de şey yapsak mı üzerine? Neyse. Onları da yanında sonra da alırım. Şu kalamarı da alırım. Önce şunları bir kızartayım. Şunları bir kızartayım. Burada ne var acaba ya? Çin usulü bir şey. Não sei o que aqui que isso. Não sei que dentro de o que tem. Por isso eu não vou tentar. Şuradan bir de fotoğrafını çekelim bunun. Adamlar yaptı mı tam yapıyor. Mantar da var da. Mantarı sonra alırız. Şunları bir ıs- ıs- ısıtayım. Izgara yaptırayım ondan sonra.